Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft bayağıdır gelmiyor. Ya.
Annem senin kedin mi var?
Kedim. Aynen benim kedim var. Yo, kedim yok ki benim.
Kedi çıkmaya çalışıyor.
Açma, çıkmasın, boş ver. Hangi kediyse. Ben boğulacağım burada. Ana vallahi. Aha boğulmuyor. Tamam. Yok lan boğuluyorum. Allah rahmet eylesin. Ölüyorum, ölüyorum. Bal gibi de. Üstünde set var mı? Ha ben niye evde doğmuyorum? Benim ev nerede? Tarlasına bak. Bu ne? Hiçbir şey yok.
Ama senin bir yer kırıldı.
Nereye? Nereyi kırdın gene? Kafanı kırayım mı ben de senin?
Ha tamam bu içeride. Bir köpek alınmıyor da.
Ben aldırırım. O benim köpeğim. Sana aldıracağım değil. Bir kaldırırsın seni bir öldürür.
Aldım.
Ajan kuyruğu.
Bende 14 tane şey var.
Bu köylünün içinde ne iş var?
Sen koymadın mı?
Yok.
Ya ben bu evde kaldım. Çıkışı neredeydi bunun? Ama
Lan kedinin kafası gözüküyor. Ne yaptın?
Ben yapmadım kendi.
Açma.
Ben nasıl çıkacağım?
Açma dur. Dur. Ben seni çıkartacağım. Lan açma. Açtın mı?
Evet.
Yemin et.
Şaka yaptım.
Aha geldim. Oğlum çekil oradan. Kovala şunu. Çekil lan buradan.
Ama eğittin mi?
Yok. Bildiğimiz kedi. Ama bu benim kedim değil ha.
Kazma taksana ona.
Dışarıdan girmiş. Gir bak şuraya gir.
Ya abi eve gidemiyorum Allah'ını seversen. Aç.
Gizli geçitime sokuyorum şunu. Oğlum. Vallahi öldüreceğim seni. Lan seni de öldüreyim mi?
Bak balık.
Aa.
64 tane. Bak evet. 62 tane.
Bunu kim koydu?
Ne?
Bu kimin köpeği?
<laughs> Senin ya.
Nasıl bir şey lan? Arkadaşlar bugün Luna Park havuz park yapacağım ben. Havuzlu.
Ya abi de onda bu içeride sıkıştık, nasıl çıkarıyor şu kediyi?
Kediyi öldüren mi?
Öldü.
Balık ver. Ben eşyaları alıyorum. Set, elmas setim var. Ah bunları değil lan.
Ha balık yemiyor bu.
Ama benim elmas setim vardı. Tövbe.
Oo güzelmiş mekan.
Ya çekil.
Oo zümrütler mümrütler.
Bu benim. Bura benim.
Boş. Başka bir şey. Abi açsana şunu.
Yok ya. Zaten oraya gireyim daha çok. Al, çık. Ne yapacağız? Hadi hadi. Git aslında kaçma. Yok kaçıyor. Girme içeri bak. Girersen öldüreceğim. Çocuk kafan gözüküyor. Sonra burayı diz. Hadi ben eşyaları alayım.
Abi bir tane var ya bende.
Ne? Çocuk.
İçeride kaldım. Ya koy şuraya. Koy. Abi kapatma.
Niye? Ne ki? Ben elmas setimi bulamadım. Ne güzel elmas setim vardı lan. Nerede o? Neyse kendime yapayım.
O merdiven varmış 64 tane.
Ne sandın?
Tam havuz yapmak.
Tamam.
64'lük altın elmam varmış.
Ne sandın? Arkadaşlar biz bir şunu yap. Evet arkadaşlar geldim.
Mutfağın şeyini yapayım. Arkadaş.
Mustafa'ya ev yaptım. Havuzu da yaptım. Kardeşime ev de yaptım. Çok güzel oldu. Vallahi hayatımda gördüğüm en güzel ev. Benim böyle evim olmadı.
İçinde düzenliyorum arkadaş. Şuraya mutfağın şeyini yapayım. Tezgahlarını.
Hadi hadi Mustafa.
Boş boş.
Şöyle bir mutfak. Küçük küçük bir mutfak.
Tuvaleti de yapacağım mı?
Abi tuvaleti yapamıyorum.
Yani bir zahmet onu da yapma. Da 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 da.
Abi evi göstersene.
Hadi tam gir de be. Reklam. Arkadaşlar şimdi geldim. Ustam. Gerçek hayat mı?
Evet. Di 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 di.
Neredeyim? Aa!
Abi eve gel eve. Benim ev.
Geliyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Gösteriyorum.
Süper kahramanlarımı görüyor musun? Gel gel.
Havuzu yapana kadar bakın o kaç bin tane 16 kova su boşaltmış.
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın.
Oo, benim eşyalar gene kayboldu abi, bu ne?
Benim 64 balık var.
Oo Musti şunu bir şey yap ya. Şuna bir şey yap. Bir şey yaptık da.
Gerçek hayat olunca göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kılıçlar kayboldu da bir saat hayattan.
Evet.
Arkadaşlar hazır mısınız? 3, 2, 1. Eve bir bak ya. Şu eve bir bak.
Bütün evi göstereceğim arkadaşlar. Evet, burası mutfağımız.
Hayırlı olsun yine.
Bak şurası mutfağın tezgahları.
Nereden geçiliyor?
Bak burası tezgah. Üst kat çok güzel.
Her şeyi yapmışsın ama fırınları unutmuşsun.
Aynen.
Ah.
Abi gel işte.
Çıkamıyorum. Oo. Burada da ben mi uyuyacağım böyle? Bak seni geberteceğim.
Abi hani iki katlı yatak yapacaktın?
Yapmadım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz daha
Bir de havuzu gidelim ya. Havuza gidelim.
havuzu ben görmedim.
Aynen. Havuzu ben yaptım.
Dur bir tane balık yiyeceğim.
Havuz nedir portalın arkasında? Bak bak bak. Şu havuza bir bak ya. Tertemiz. Böyle havuz görünmüyor.
Bakacağım.
Ana ben 29 seviye miyim?
Ben bir kere rampadan atlarım.
Ben de bir kere anam boşluk gitti. Şey boşluğa bastım zannettim.
Anam anam.
Havuza bir bak.
Uy, rampa yüksekmiş bak.
Oh.
Aha geldik.
Biraz havuzun altında slime var çıkak diye. <gasps>
Bak bak bak. Parkura bak şimdi. Hoppa.
Oo. Çok güzel olmamış mı?
Arkadaşlar birazdan videomuz bitecek.
Hay 2 saat sonra.
Ya abi.
Arkadaşlar bay bay, videoda baharlarda kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
Ben de bir kere atlıyorum.
Mustafa gel beraber atlayak bir. Beraber atlayak sonra yapak.
Bitirek.
Hı. Gel.
Anam anam.
Tam beraber atlarken
Dur.
gel.
Anam yine.
Aa! 50 metreden düştüm.
Anam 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 anam. Gel düştüm de. Abi çok zor çıkılıyor. Nasıl merdiven yaptın?
Ben sana çit koy dedim.
Demedin.
Dedim.
64 tane çitim var.
Gel. Hadi gel. Aynen atlayak. Geliyordur. Bir. Aa! İki de atladım ben. Neyse arkadaşlar bu videoda bakardı. Bye bye. Bye bye. Bye bye.